Hoş geldiniz öncelikle. Şu an Pekmezci Köyü'ndeyiz. Daha önce de burada bir röportaj yapmıştık. Muhtarımız da katılmıştı hatırlıyorsanız. Buranın o zaman sıkıştırma işlemlerini bitirmiştik. Mıcır asfaltı hazır hale getirmiştik ama e, kamyonda biraz sıkıntı oldu. Ondan dolayı birkaç gün geciktik. Öncelikle muhtarımızdan, vatandaşlarımızdan özür dileriz. Elimizden geldiğince dediğimiz gibi her yere yetişmeye çalışıyoruz. Biraz da çok çalıştığımız için herhalde artık kamyon dayanmadı. Kamyonda biraz sıkıntı oldu. Onu bir yaptırmayla, parça alımıyla falan uğraştık. Ondan dolayı birkaç gün geciktik. Biz dün itibariyle e, Pekmezci Köyü'ne geldik. Mıcır asfaltına başladık. Zaten e, az önce gördünüz siz de kamyonlar, silindirler aynı şekilde e, sati kaplamaya devam ediyoruz. E, bir aksilik olmazsa inşallah artık e, hafta içi pazartesi, en geç salı Pekmezci Köyü'nü bitirmeyi düşünüyoruz. Muhtarımıza, vatandaşlarımıza asfaltlı yollarını verip e, tozlu yollardan kurtarmış olacağız. Evet, şu an e, ekipler biz e, her yerde çalışmaya <laughs> devam ediyoruz. Şu an mesela ekibimizin biri Ferhatlı Köyü'nde. E, orada da e, yarın bir aksilik olmazsa sıkıştır, e, yol sıkıştırma işlemlerini bitiriyoruz. Haftaya da oranın inşallah astarını sıkacağız. Dediğim gibi yine bir aksilik olmazsa sürekli bunu tekrarlıyorum. Çünkü çok aksilik olmaya başladı. Kamyonda sıkıntılar olmaya başladı. E, hafta içi işte oranın astarını sıkıp orada da mıcır asfalta başlayacağız. Yine Kozan içerisinde Ağlıboğaz Mahallesi'nin yol sıkıştırma işlemlerini bitirdik. Ee, orada da artık yine hafta içi astarını sıkıp orayı da oranın da mıcır asfaltını dökeceğiz. Ondan sonra Ferhatlı bittikten sonra Çobanpınarı'na geçeceğiz. Çobanpınarı'ndan sonra Acarmantaş'a geçeceğiz. Buralarda da yine e, asfalt hazırlama çalışmalarımız olacak. Sati kaplamaya hazırlayacağız. E, yetiştirebildiğimiz yere kadar her yere dökmeye çalışacağız. Havalar tabii artık yavaş yavaş soğuyor. Yani e, hava durumuna her gün bakıyoruz. Bir, bir hafta on gün daha bu şekilde güneşli şekilde gösteriyor hava durumu ama ondan sonrası ne olur tabii şu an bilemiyoruz. Artık Kasım ayı da geldi. Havalar e, yavaş yavaş soğuyacaktır. E, yani Ferhatlı ile Ağlıboğaz'ı e, inşallah bir sıkıntı olmazsa asfaltını dökeriz, kesin bitiririz diye düşünüyoruz ama e, Çobanpınarı ile Acarmantaş'ı sıkıştırmasını yine yaparız. E, Mıcır asfaltına artık o anki hava durumuna göre, hava koşullarına göre bakacağız. E, elimizden geldiğince bitirmeye çalışacağız tabii ama e, hava durumunu da gözetmek gerekiyor tabii. E, şimdi şehir merkezinde dediğim gibi çalışmalarımız her yerde devam ediyor. E, mesela köylerden e, devam etmişken bir ekibimiz de şu an Kapıkaya köyünde. E, Kapıkaya'da orada yol tesviye çalışması yapıyor. Aynı zamanda e, büz atma çalışmalarımız oluyor. E, oradan işte Maran Geçili'ne bir geçme imkanımız olacak. Akkaya'ya geçeceğiz. Yani o bölgede yine ekiplerimiz sürekli çalışıyor. Paletli makinamız mesela Kızlar Sekizi köyünde, orada biraz sıkıntılar var. Yollarda biraz sıkıntı vardı. Orada yol genişletme çalışmaları yapıyor. E, parke ekibimiz şu an Kozan içerisinde, tamirat ekiplerimiz zaten devam ediyor. Şevkiye Mahallesi'nde doğalgaz e, kazılarını tamirata hala devam ediyoruz. Yani biz tamir ettikçe onlar kazıyor, biz <laughs> tamir ettikçe onlar kazıyor. Böyle Kozan'da bir köşe kapmaca oynuyoruz. Ama e, daha önceki röportajlarda da söyledik. Tabii ki doğalgaz da bir hizmet.
Yama da bir hizmet, asfalt da bir hizmet. Yani bu şekilde onlar elinden geleni yapıyor. Biz elimizden geleni yapıp en kısa sürede vatandaşlarımızı rahatlatmaya çalışıyoruz. Ee, yoğun tempo aynı şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Ee, tabii başkanımızın talimatları bu. Yani e, başkanımız durdurmuyor bizi, ne diyeyim. Yani e, hemen oraya müdahale edelim, her yeri yapalım falan. E, başkanımız biraz yoğun çalışmamızı istiyor. Biz de onların talimatları doğrultusunda e, sabah akşam sürekli çalışmaya devam ediyoruz. beşten sonra mesela çalışıyoruz. E, harfiyat işlerimiz oluyor. E, beşten sonra genelde ciddi bir kamyon gönderip harfiyat kaldırıyoruz. Kumlama çalışması yapmaya çalışıyoruz. Yani sürekli çalışmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Bu yollarımızı yapan Kozan Belediye Başkanı Sayın Kazım Özkan'a çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Allah kazalardan belalardan sizleri korusun. Diyeceğim bu.
Peki çocuk parkı nasıl?
Çocuk parkımızı da bekliyoruz. Aylardır geçen e, sene şehit, iki şehidimizin parkını yapmışlardı Faydalı Köyü'nde. Çok güzel bir park yapmışlar. Biz de aynı öyle bir park bekliyoruz. E, köyün içindeki bütün yollar yapılıyor. Şu anda asfaltsız yer kalmıyor. Sağ olun, Allah razı olsun yapanlardan. Yani vermiş olduğumuz bu vergiler bize hizmet olarak geri dönüyor. Biz daha iyisini bekliyoruz. Elektrik, yol, su, elektrik ne gibi ihtiyacımız varsa hepsini yapsınlar.
Adım Müslüm Ocaklar. Ben Pekmezci Köyü Mahalle Muhtarı'nın oğluyum. Buradaki harici kahvenin işletmecisiyim. Köye yapılan hizmetlerden dolayı biz şu anda başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sadece eksik olanlar var. Onlar da tamamlanırsa köyümüz şu anda on numara bir vaziyet alacak. Bizim burada şimdi sonuçta e, telefonlarımızla alakalı çok büyük sıkıntımız var. Bu konuyla alakalı bütün gelen siyasetçilerimizin hepsine söylediğimizde, hatta bizim benim köyümün beş tane de şehidi var. Bir on beş Temmuz şehidi, iki tanesi de harici görev malulü. Bu konularla alakalı şimdi bizim köyümüze biraz daha hassasiyet güdülmesi gerekirken, lakin bu konuyla ilgili hiçbir şekilde bir çözüm bulunamadı. Ben bu konuyu dört buçuk seneden beri takip etmekteyim. Sonradan topluma karışmış birisiyim. Ama gel gelelim ki bu toplumda da önde gitmek için elimden gelen bütün mücadeleyi veriyorum. Bu konunun da siyasetçiler tarafından verilmesini rica ediyorum.